Siz bana Dökümcü Niko diyorsunuz. İzzet'in yaylı arabasının yanında çok güzel bir duruşum var benim. Günün evlerini geçiyorum şimdi kendime iyilikler söyleyerek. Tane tane sokaklar bırakıyorum arkamda. Birinde bir kedilik olan, birinde bir sokak lambası sallanan. Sokaklar bırakıyorum ben. Ben deyince bir daha ben demek istiyorum. Mutlu oluyorum böylece. Sanırım Argos'a çıktıklarından bu yana Fenikelilerin yapayalnız bıraktılar beni. Doğrusu bir yaz günüydü. Kıyılarımız pek güzeldi. Artık gözlerim bin türlü sudan, bin türlü zamandan öyle koyulaştılar. Ve alnım bembeyazdı. Ve boynum çok uzundu. Bu çakıllar akardı o zaman. Bu şehirler toz bulutuydu. Ben işte çok yaşadıysam, ben böyle hep yaşadıysam, bu ölümsüz bir yalnızlıktan. Bu ölümsüz bir yalnızlıktan diyorum. Siz bana Dökümcü Niko diyorsunuz. İnsanları tanımlıyorum ben. Ölçüm o insanların iyiliklerinden. Şehirleri tanımlıyorum. Ölçüm o şehirlerin büyülerinden. Söze uymayan bir şeyim. Tanrı'ya uymayan bir şeyim de ondan. Oydum ki derim, İzzet'in atları var ya, koşumları ne güzel. Sanki onlar İo'yla Fenikeli kaptanın sevişmesinden bir güzel koşumlardı. Gittikçe çoğalırlardı. Sonra bir düşünürdüm ki hangisi benim bu cümlelerin? Hep aynı cümlelerin. İzzet'in atları var ya, koşumları ne güzel. Söz gelimi sabahları olmayacak balıkları satan Maygui'nin, kendini görmek için yerin ve göğün kar tutmasını bekleyen Madame Gaygui'nin, ıslak bakışlarını durmadan yer değiştirirken ki ve kanından rengine akan bir tramvay gibi sanki bir anlatımı olabilir mi dersiniz? İzzet'in atları var ya, koşumları ne güzel olabilir mi?